Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Çok yüksek bir giriş oldu.
Oraya bağırmana gerek yok bu arada. Burada ya mikrofon. Mikrofon aldık biliyorsun değil mi? Oraya bağırmana gerek yok. Merhabalar. Ya balıklama denize giriyormuş gibisin yarın. Evet, hoş geldiniz bugün. Bugün eşimle size çok güzel bir tarif deneyeceğiz. İnternetten bulduk. Aslında ne zamandır yemek istiyorduk. Soğuk baklava. Dışarıda mı yiyelim, evde mi deneyelim dedik. Dedik ki neden kendi yeteneklerimizi keşfetmeyelim. O yüzden bugün soğuk baklava deneyeceğiz.
Evet, ben çok severim. Dışarıdan alıyorduk ya, bu sefer evde deneyelim çünkü <laughs>
Neden olmasın?
her gün ondan soğuk baklava istiyorum. Artık yıldı. Evde yaparsak artık bana yaptırır muhtemelen.
Evet. İnternette gördük.
Yani pek hevesli değilim. Niye dışarıdan almak varken kendim yapayım ama yaparız, ne yapalım?
Dedik olabilir. Neden denemeyelim?
Yani dedik olabilir.
O yüzden şimdi yavaştan geçelim tariflere.
Evet, tarife geçelim.
Evet. Neler var? Suda şefim bugün.
Neler var? Çok hiç hazırlık yapmamışız biz. <laughs>
Evet. 5 dakika önce gittik aldık. Bir şeyler deneyelim diye.
Yani hatırladığım kadarıyla bir baklavalık yufkamız var.
Evet.
Hemen hemen şöyle göstereyim. Gittim aldım. Ceviz var. Şöyle kendimiz daha önce şey yapmıştık.
Evet.
Süt var.
Daha önce mi hazırladınız?
Kakaomuz.
Hazır mı ceviz kullanacağız şimdi biz?
Hayır yani. Hayır tabii ki hazır kullanmadım. Daha önce evde çektiğim.
Şeyde var ya, yemek programında hazır mı aldınız?
Evet, onun gibi oldu.
Ama en şeyi vardı, bir tanesi vardı böyle söylüyordu.
Jüri misin sen?
Fırında et pişirdim de kaç saat pişirdi?
Aynen. Ne yapsaydım onunla birlikte fırına mı girseydim?
2 saat. Yani ben de girseydim fırına. Çok iyiydi.
Sütümüz var ve tarifte kesinlikle <laughs> olmayan kremamız var.
Evet, kremayı neden aldık?
Çünkü ben yorumumu katmak istedim tarife.
Yorumunu katmak istedim.
Çünkü krema her şeye çok yakışır.
Neden olmasın? <laughs>
Özellikle süt. Şimdi süt çok akışkan bir şey olduğu için o böyle dökeceğiz, akacak gidecek.
Evet.
Ama krema öyle mi? Hayır değil. <laughs> O böyle içinde duracak. Daha böyle sulu sulu bir kıvam elde edeceğiz. Onu sütle karıştıracağız yaparken.
Peki ya olmazsa?
Olmazsa olmamış olacak. Yani kendi yorumumu da katmayacaksam benim yapmamın ne manası var?
Doğru. Doğru. Doğru.
Ayrıca tarifte su mu var?
Doğru gerçekten.
Hiç hoşlanmam böyle sütlü.
Su, o su neden anlamadım onu ben.
Ben hiç bilmiyorum. Ben sütlü tatlıların içine su konulmasına çok karşıyım. Böyle su su kokuyor sonra böyle çirkin oluyor.
Evet. Tarife su koymayacağım deyip en baş köşede suyu koymuş. O da ayrı bir şey.
O içme suyu. Ben çok fazla susadığım için bir kere o kendi ihtiyacım olan bir su.
Ha. Kendi ihtiyacımız.
Evet, şimdi tarife bakacağım.
Evet. Bakalım.
Hem tarife bakıp hem gidip borcam getireyim. Çünkü bunu borcam yapacağız. Dikdörtgen borcam bulmaya gidiyorum.
Ben o ara tarife bakayım. Sen tarifi aç bana.
Tamam.
Ben ona bakayım. Sen borcamı getir.
Ha, tereyağı falan çıkarmamız lazım. Bak hep unutuyoruz bunları.
Evet.
Sütlü soğuk baklava tarifi. Bir paket hazır yufkalık ne? Baklavalık yufka. Bir paket hazır baklavalık yufka 800 gram paketlerden 44 adet demiş.
Dikdörtgen borcam mı olacak? Dikdörtgen mi kare mi? Dikdörtgen mi kare mi?
Bilmiyorum ki yavrum.
Fotoğrafına bak.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen. Dur, dikdörtgen olan buradaydı.
Buraya yazmış, demiş ki bir paket hazır baklavalık yufka 800 gramlık paketlerden 44 adet yazmış.
Ha. Tamam, var orada. 44 paket değil. Bunlar ince ya.
Anladım.
İçinde 44 yaprak var demek ki. Dur şunu bir silelim.
Yani 800 gramlık bir tane varmış elimizde. 200 gram tereyağımız sende herhalde.
İşte gittim aldım. Tamam, onu şimdi ayarlayacağım hemen.
Bir çay bardağı sıvı yağ diyor. Sıvı yağı da ben ayarlayayım.
Sıvı yağımız zaten burada. Ya benim kurulama bezim kayıp.
Bak oradaymış.
Aa, buldum.
Bam baram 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 baram. Demiş ki bir çay bardağı sıvı yağ.
Sence ben bu borcamı kırar mıyım?
Kırarsın hayatım. Ben sana her türlü inanıyorum.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Hı hı.
Kurulama bezi tavsiyesi <laughs> olan varsa bana alta yorum bir şeyler atabilir mi? Ben hiç kurulama bezlerinden istediğim verimi alamıyorum.
Evde belki 20 tane kurulama bezi var. İnanır mısınız? 20'si de hiçbir işe yaramıyor. Hepsi tüy bırakıyor. Çoğu suyu çekmiyor.
Kurulamıyor işte yani.
Adamlar nanoteknoloji yapmış aslında. Su geçirmiyor yani, değil mi? Su emmiyor. Ya ne kadar yine hamarat
Yine inanılmaz hamaratsın. Ne olacak böyle?
elimden her iş geliyor, yine de yaranamıyoruz.
Yine kendini övmelerde. Şimdi ben yufkamızı açmakla başlıyorum. Çünkü bilirsin paket açımlarını çok severim.
Evet.
Bayılırım bir şeylerin ambalajlarını açayım. Biz bu arada yeni evliyiz. Ben çamaşır makinesini falan <laughs> jelatinlerini hala açmadım.
Öyle bir durum var. Bütün böyle üstündeki jelatinler duruyor. Hani öyle koruma içi şekilde hepsi duruyor.
Ya o şekilde kullanıyoruz. Korumak için değil, canımın çektiği bir zaman açayım diye onlar duruyorlar. Tereyağı eritmedik.
Yufka kuruyacak.
Ya hemen kurur mu canım öyle? <laughs>
Hiç profesyonel değil, hiç.
Bir şey söyleyeceğim, onu eritecek miyiz tereyağını?
Tereyağını eritecek miyiz? Tereyağını ilk önce şerbet hazırlanır demiş.
Tereyağını. Tersten mi başladık?
Evet, tersten başlamışız biz. Bu arada tereyağı eritilecekmiş, evet.
Tamam, onu hemen eritiriz. O sıkıntı değil.
Tamam, eritelim hemen.
Hiç değil.
Orada ne yaşadığını sorabilir miyim?
Bir şey yok ama bak bunu herkes yaşar. Bulaşıklıktan bir şey alırken diğer bütün bulaşıklar devrilir. Bu bir kural gibi bir şey anladın mı?
Tabii.
Kimsenin söylemediği. Bu bir hayat kuralıdır.
Niye yaptığını meşrulaştırmaya çalışıyorsun şu anda?
Çünkü öyle. Bundan kaç gram?
150 dedi hayatım ama hani göz kararı, gramaj ayarlayan.
Göz kararı. <laughs> Bak şimdi nasıl yapacağım. Şimdi hemen çözüyorum bu işi.
Dikti bunu buraya böyle.
Sen karını hiç tanımıyorsun. <gasps>
Komple tüm mü o?
Aha. <laughs>
Tüm değil değil mi?
Hayır.
Tereyağı canımızı yakarsın. Tüm olmasın.
Hayır. Ama normalde bunların var. Kaç gram lazım?
Ha. Neyi var onun? Bakalım.
Bak gramajları var üstünde. Böyle ayarlayabiliyorsun. Bunu da göz kararı ona uyduracağım.
150 gram demiştin ama.
200 gram. 200 gram diyor. Hiç.
Tamam, bir önceki tarifte 150 gram yazıyordu.
1, 2, 3, 150, 200.
Ben ne yapayım?
Bu kadarmış.
Oo, tekrardan matematiğe dön.
<laughs> Tamam, bunun hepsi.
Nasıl onun hepsi? Lan paketten ölçtün, bunu nasıl aldın?
<laughs> Böyle işte ölçtüm. Tam 200 oldu.
Tamam, tamam, tamam.
Ama bir yaklaştır, bir zoom yap.
Hı.
Bak. Bak tam 200'e denk geliyor. <laughs> Bu burada. Arkamdan mı konuşuyorsun sen?
Hayır.
Ben bunu izleyeceğim sonra.
Ya ben yükledikten sonra izleyeceğim. Çok da bir şey ifade etmiyor o saatten sonra.
<laughs> Ama görmüş olacağım.
Değiştiremezsin yani.
Şerbet diyordu. Şerbeti için 2 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su.
Şerbeti için 2 su bardağı şeker. Onun için önce şekeri çıkarman lazım galiba.
Bu suyu koyacağız mı ya? Ben onun yerine krema koysam.
Suyu şerbet için istiyor olmasın?
Suyu şerbet için istiyor zaten.
E tamam. Şerbet hani suyla yapılan bir şey.
Ama sütle yapılacak bu. Tamam, o zaman biraz su, biraz krema koyarız.
Sütü farklı bir şekilde kullanmak lazım diye düşünüyorum. Islatmak için falan yani.
Hayır, yağ ile ıslatacağız bunu. Üstüne şerbet dökeceğiz diye emecek. Şimdi ben bir tencere çıkarayım o zaman. Buna sığar mı?
Vallahi senin göz kararına şimdi bir şey diyeyim mi?
Aşkım ben şöyle şekeri dökerken şöyle artistik bir çekim yapsana, böyle diye böyle yukarı doğru çekiyorlar ya.
Yapayım hayatım.
Bunu sütü falan dökerken de yaparsın. <laughs> Hayır, böyle değil. Bu arada ben böyle şeker falan toplu alıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben memur çocuğuyum. Biz hep böyle toplu alışveriş yapardık falan. Ben böyle saklaması <laughs> diye kavanoz aldım. Normalde 3 kiloluk kavanozlara koyuyordum. 5 kiloluk şeker alıyorum, sığmıyor diye ben gittim 8 kiloluk <laughs> kavanoz aldım. Kimse kaldıramıyor yerinden doluyken. Artık bunları ne kavanozu yapacağım boşaldıktan sonra hiç bilmiyorum.
Bak şeker neler çekiyor bak.
Bak bak, artistik hareketler yapıyorum şu an. Ya şeker olacak. <laughs> Biliyordum başıma gelecek. Tamam, bu 1,5 <laughs> bardak oldu.
Ne bu? Hangi gözün kararı bu? Göklerden gelen emir mi bu böyleydi yani?
Benim gözümün, sonuçta ben yapıyorum.
Hı hı. Hiç 150 grammış gibi değil ama.
200 gram olacak.
150 bile değil.
Ha, az mı diyorsun?
Artık o da...
İçine azıcık tereyağı koyalım hemen.
Yok yok, iyidir hayatım, iyidir iyidir. İyidir, iyi, iyi.
Yok yok, dur dur. Sonuçta adını boşuna tereyağı koymamışlar. Tereyağı yakın bir şey. Tada! Taşacak bu.
O yüzden yeter demiştim ama sen...
Ama öyle o yüzden yeter demiş gibi söylemedin yeteri.
Ne yapmam, yemin mi etmem lazım?
<laughs>
Ne yapmam lazım benim? Kendiliğinden olacakmış gibi ama.
O zaten kendiliğinden eriyecek hayatım. Sen niye onu karıştırıyorsun? İnanılmaz tarifler yapıyorum burada.
Ne bileyim, en son 1,5 su bardağı şeker koyduktan sonra ben pek şey yapamadım, takip edemedim.
1 <laughs> 2 3 3,5.
3. Kaç su bardağı koyacağım? Sence buçuk o mu?
Evet. <laughs> Birazcık su koyalım. Bundan bir bardak koymaya karar verdim. Çünkü canım öyle istedi.
Çünkü neden olmaz?
Biraz krema atayım içine.
Eskiden böyle pudingler olurdu. Gerçi hala var da biz görmüyoruz herhalde.
<laughs> Lisedeyken falan çok yerdim ben onlardan.
Evet, ben markette çalışırken çok gördüm. Çok saçma bir görüntü oluyor böyle yani.
Şeydi ya, inek vardı üstünde.
Müdür geliyor. İnek mi vardı? Oğlum sütlü şeylerin çoğunun üstünde inek var.
Hayır, marka, inekli bir marka.
Milka vardı. İnekli başka ne marka vardı?
Hayır, daha ucuz ucuz bir şey.
Ucuz inek yok ki piyasada.
Şimdi son olarak bir paket vanilyasını koy, bunu kaynamaya alacağız.
Şimdi kaybolursam vanilya sorumludur.
Ne kadar düzenli bir kızım, şu an buraya çekmiyorsun ama.
Çok düzenli, çok nasıl düzenli bir görsen. Ah ah. Bak hemen.
Bak her şeyim böyle kutularda. Bak ne kadar düzenli.
Burası bizim kış bahçemiz.
Bunda evet, burada pasta malzemelerim var. Burada makarnalarımız ve geri kalan böyle nişastaydı falan onlar var. Vanilyamızı aldık.
Bunlar da ufak böyle kış bahçesi. Eğlencesine.
Evet, onlar benim minik çiçeklerim ve çileklerimiz.
Ben daha verimli şeyler arıyorum ama o daha çok böyle çiçek derdinde olduğu için hep çiçek var genelde yani.
Ama çok güzel duruyor. Niye, biberlerimiz de var. Turşu yapacağız.
Biberler benim.
Tamam.
Acı biberler.
Tamam, turşuluk.
Aynen. Ne oldu hayatım?
Sana iyi ki bir tereyağının başını bekleyecektim. Bak fışkırdı, her yerler tereyağı oldu, erimiş.
Küçücük tavaya tereyağı koymuş.
<laughs>
Ondan sonra bana diyor ki sahip çık. Çocuk mu lan bu?
Dede sahip çıkalım.
Dedeye sahip çıkalım. Evet.
Hemen tekrar sayıyorum. 2 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su. Ama ben bir bardak koydum. 3,5 su bardağı süt, onu koydum. Bir paket vanilya.
Hepsi göz kararı ona göre. Hepsi göz kararı.
<laughs> Bir paket de krema koydum. Ekstra o kendi yorumum. Şimdi bunu ocağa alacağız. Bir bakalım ne yapıyorum. Yine göz <laughs> kararı bir şey.
Bir bakalım burada neler yapmışsın hayatım. Ben kamerayla uğraşırken sen hiç bu tarafa bakma. Ondan sonra ocağı kim kirletti? Bunu da mı ben yaptım?
Tam karıştırma, karıştırma. Bitti bu.
Bu da ocağın son hali. Daha yeni temizlemişsin değil mi sen burayı?
Evet.
Sonuç?
Yandı. Yanmadı, taştı. Neyse, biz bu arada yufkaları <laughs> kestik. Onlardan bir şey yaparız. <laughs> Mesela tava böreği.
Evet, evet, tava böreği yapalım. Çok önemli.
Şimdi ben bunları inanılmaz zeki bir insan olduğum için önden kestim.
Şimdi bu ceviz bize yetecek mi?
Yetmezse daha var hayatım. Bu küçük oldu, bunlar büyük oldu. Dur ben bundan biraz daha keseyim. Burayı kesmiş miyim?
Ne yaşıyorsun sen orada hayatım ya?
Dur şimdi hallediyorum. Bir saniye bende. Karışma. <laughs> Hepsi farklı boy oldu. Ama olsun.
Ocağın halini görüyorsunuz değil mi?
Ya niye beni kötülüyorsun?
Bitireyim, bitireyim, bitireyim.
Sen bakacaktın. Ben yufka kesiyorum burada.
Bir şey soracağım.
Tamam.
Sen bir tanesi küçük diye diğer hepsini mi kestin?
Efendim?
Şaka yapıyorsun sen ya.
Ama o ona göreydi. Diğerlerini az kesmişim. <clears throat> Çünkü göz kararı kestiğim için. Şimdi.
Evet şimdi. Ne oldu lan öyle? Alırken hiç böyle şeyler yoktu. Diyor ki borcamın alt kısmına 2 adet, yok 2-3 adet yufka serilir ve yağlanır. Kenarlardan çıkan yufkalar 2-3 kat serdikçe aralara serip yağlanır diyor. Demek ki kenardan çıkanları da kullanabiliyoruz orada.
Ben biraz parampinçik ettim.
Bunlar tam mantılık oldu bak. Şöyle keseceğim, böyle katlayacağım olacak. Şimdi önce yağımızı alalım buraya.
O zaman şimdi evet yağımızı oraya buraya alalım.
Senin bir tane böyle kocaman şey fırçası vardı.
<laughs> Orada bir yerde.
Nerede o? Fırça bizi terk etmiş.
Ben bunu aldığım diğer kaşıklarla uyumlu olsun diye aldım ama biraz fazla büyük.
3 kat. Bak.
<laughs>
Borcama uygun kestiğine bakar mısın? Borcama uygun değil mi? Aynen. Bir de geri kalanı da ona göre bozdu yani.
Dur bakayım.
Şimdi buradan yamalayacak onu.
Dur şimdi hallediyorum.
Ben duruyorum hayatım. Ben hep sabitim de. Bu arada çok güzel dokusu var bunun.
Nişastalı çünkü. Bak şimdi bunlar öyle değil, onun ucu kopmuş.
Bence o iş öyle olacakmış gibi değil ama ben yine sana hadi bir yardımcı olarak şöyle bir şey yapayım azıcık. Sanki böyle daha iyi olacakmış gibi. Sanki onu sen yapmasan daha iyiymiş gibi.
Uf, bu böyle çok zor, çok sıkıldım.
<laughs> Yufkaların üzerine borcamı koyup borcam büyüklüğünde kesin.
Onu kestik.
Adam yufkayı ilk önce borcamı bunun üstüne kapat diyor.
Boşa boşa hallettim ben, oraları geçtik.
Size tanışmaya geldiğimde almıştım, hatırlıyorsun değil mi?
Ay evet, bir şey söyleyeyim, çok iyiydi.
Soğuk baklava. Evet, en pahalısından gittim aldım tanışmaya gidiyoruz diye.
Sonraki aldığımız o kadar güzel değildi. Aynı yerden aldık ama kötüydü.
Gömlekleri çekmişim böyle tertemiz. Şimdi halimize bak, şortla geziyoruz.
Evlenince böyle oluyor. Of, çok sıkıldım.
Ah, tut.
Hayır, dur sen yapamazsın. <laughs> Ben güzel yapıyorum. He.
Aynen çok.
Bak ama nasıl güzel kesmişim borcama göre.
Mükemmel. Ama yağı borcama göre ayarlamamışsın belli ki. Ne oldu fırça? Milyar dolar para verdik fırçaya ama kullanmıyoruz.
O çok az akıtıyor o yumurta yağlamak için. <laughs>
Yumurta yağlamak için.
Hayır yani böreklerin üzerine yumurta sürüyoruz ya, onun için.
Bu arada tepsi böreğinin de tarifini verebilirsin yani.
İnsana yapmasın diye mi?
Duyarsınız böyle tarifler, en azından yapmayın. Olmuyor. Ya da biz yapamadık bilmiyorum yani bizim de.
Bir şey söyleyeceğim. Yumurtasızı var, o güzel oluyor. Onu yaptım daha önce.
Evet.
Yumurtalısı çok kötü.
Tava böreğinin tadını hatırladım.
Eğer yumurta yapmak istemiyorsanız hiçbir şey 3 tane falan yumurta koymayın. Bir tane kafi bağlayıcı olması açısından. Ama ne bilgili konuştum ha. Gören de beni şef sanacak. Gerçi gören sanmaz, en kötü duyan sanar.
Vallahi.
Ay çok uzun sürüyor bu, benim içime kardı. İzleyenlere kim bilir neler olur. Bunu azıcık yakın plan çek, şöyle hızlandırırsın.
Bence yarısı olmuştur diye düşünüyorum.
Bence olmadı daha, yarısı olur mu aşkım? 4-5 tane dizdim. Bunları böyle yağ bulayıp yaysaydık daha <laughs> kolay olmaz mıydı?
Öyle olmaz canım. Böyle kova yapalım, içine sok çıkar yapıştır oraya.
İşte öyle dedim.
Şunlardan atsan arasına. Bunlar bak ziyan olacak.
Bunlar biraz kısa olmuş. Neyse daha iyi. <laughs> Kenarları.
Şimdi uzun zamanında da farklı söylemişim. Bunlar biraz uzun olmuş, neyse daha iyi. Şimdi kısa oldu. Neyse bu daha iyi.
Yakın çekim alacaktın beni, ne oldu?
Vazgeçtim.
Niye?
Ya sen şimdi yağ mağ falan dışarı döküyorsun ya, fazla dedim şey olmayalım. Tamam artık benim sıram. Gel.
Ay taktın o küçümenlere.
Şuna bir el şeyi katayım değil mi? Orada dursun, orada.
Evet ustam. Baklava nasıl gidiyor?
Baklava nasıl gitsin? Mükemmel. 1960'tan beri buradayız. Hazır mısın?
Hazırım.
Büyük bir şey düştü, gördün mü sen onu?
Hayır. <laughs>
Bayağı büyük bir ceviz düştü yani, anladın mı?
Bence yeter, tamam.
Şu kadar kalmış zaten, bunu da döküp gidelim ya.
Aşkım dökme daha.
Ziyan mı olsun mu?
Niye ziyan olsun?
Bölememişiz demek ki onu. İradeli cevizmiş. 1960'tan beri biz bu işi yapıyoruz diyorum. İnanmıyor kimse. İlk soğuk baklavayı bulan benim dedemdi.
Aşkım senin deden kebapçı değil miydi ya?
Hı. Diğer dedem. Bir taraf yemekçi, bir taraf tatlıcı.
Anladım. Yani soğuk baklava Sivas'tan mı çıktı diyorsun?
Evet, soğuk baklava Sivas'tan çıktı. Bu arada Sivas'a da en yakın zamanda gideceğiz.
O niye?
O niye?
Aa şey yiyeceğiz.
Döner yiyeceğiz orada.
Döner yiyeceğiz.
Bir de çok güzel kete var orada. Kete yiyeceğiz. Gözün kaldı değil mi? Benim ustalığımı gördün orada, gözün kaldı.
Bütün ellerim yağ oldu zaten.
Bırak bırak bütün olsun. Hindistan böyle sokak lezzetleri hijyenliği var ya. Aynı onun gibiyiz.
Onlar çok çirkin.
Bir tanesi var böyle ayak parmakları arasına neşter koymuş. Onunla böyle kuşbaşı et kesiyordu.
Aşkım ya şurada tatlı bir şey çekmeye çalışıyoruz. Niye mide bulandırdın ki?
Hindistan'a göre tatlı. Belki orada da izleyici olacak. Nereden biliyorsun? Belki oradan da takip edecekler.
Doğru söylüyorsun.
Bu arada Hindistan'da arkadaşlarım var biliyor musun?
Arkadaşlarımızı unutuyorum. Biliyorum hayatım, Dubai'den değil mi?
Aynen gerçekten.
Şimcürük.
Keseyim mi?
Niye bana verdin ki zaten?
Ne bileyim, sen ölçü falan ayarlarsın diye.
<laughs> Göz kararıma çok güvendiğin için değil mi?
Evet.
Kaç derece? 180'dir. Ben her şeyi 180 derecede yapıyorum.
Bence iyi. Sulu şerbet bile ondan daha kalın oluyor hayatım.
Hayır.
Bir kere krema koydum <laughs> onun içine. Ben doğru krema markasını bulamadım. Ya hepsini denedik, hiçbirini beğenmedik. Ne yapalım? Evde kendi kremamızı kendimiz mi yapsak?
Evet. Yok artık. Biraz da dışarıdan yiyelim ya. <laughs> Evde yapalım. Şimdi soğudu değil mi o?
<laughs> Evet. Üfledim.
Küresel ısınma var.
<laughs>
Dışarıda biraz üflesene hayatım.
Bu gene az oldu.
Bence ideal, yeter o kadar yağ. Ay.
Ama ben görüyorum böyle yağ içinde yüzüyor insanların yaptıkları.
O yağ değil, o insanlar hep fake, o fake, o fotomontaj.
Biraz sıvı yağ gezdireyim üstüne.
Fotomontaj yapma sen de iyice. Güveç gibi yaptığın içini yeter. Hayatım parçalıyorsun.
<laughs>
Göz kararı yine kesiyor, bir şeyler yapıyor.
Şimdi böylece fırına veriyoruz. Haydi bakalım.
Şimdi kaç dakika bekleyeceğiz?
<laughs> Şimdi duaya başlıyor. Üzeri kızarana kadar diyor. Hiç de sevmem böyle tarifleri.
Şimdi başından mı bekleyeceğiz şimdi bunu?
Evet, mecbur. Hiç sevmem böyle tarifleri. Kardeşim niye yazdı? 25 mi, 30 mu, 45 mi? Kaç dakika yani?
Niye işte? O da göz kararı yapmış.
Baksana saate tarif veriyor.
Seviyorsun, seve seve yapmışsın.
Ben size dakika vereceğim şu kaç dakikada olacağını. Çünkü hoşlanmam böyle şeylerden. İlk sıcaklığı geçince soğuk şerbetimiz soğudu. <laughs> Hatta taştı, soğudu.
Evet. Taştı. Şu an ocağın üstünde soğudu zaten.
Of ya, bir de onu temizleyeceğim. Neyse. Bir saatte bütün şerbet çekecek. Bir saatte mi? Biz bunu bugün yemeyeceğiz mi? Bir saatte şerbet çekeceğiz. Dolap kalacak. <laughs> Şu an moralim bozulduğu için.
Bir saat şerbet çekse, bir saatte dolapta dursa en az 2 saati var.
Of.
Bunun pişmesi de yarım saat. 3 saatten aşağı yemeyiz bunu.
Üzerine Nesquik tozu diyor. Kardeşim ne alakası var?
Nesquik tozu mu?
Kakao dökülür bunun üzerine. Evet. Yok.
Sanki var orada bir şeyler. Nesquik tozu değil mi?
Nesquik yok.
Ha, Nesquik yok.
<gasps> Eve bir ara Nesquik alalım.
Niye?
<laughs> Süte karıştırır içeriz.
Ha, evet.
Şam fıstığı koyacağız. Yeşil fıstık demiş. Yeşil fıstık ne Allah'ını seversen. Antep fıstığı denir. Şam fıstığı denir.
Yeşil fıstık harbi çok şey olmuş.
Aşkım 4-5 saat buzdolabında bekletin diyor.
Evet.
Buzluğa atsak olmaz mı?
Niye tarifi başta okumuyorsun? Ben daha rahat yiyebileceğimiz bir şey sandım.
Biz 2 saat <laughs> bekleriz. Buzluğa atarız.
Buzluğa atarız. Buzluğa atarız.
Markettekiler buzlukta.
Ama şekerlenmez mi şey?
Ama markettekiler buzlukta.
Şerbeti. O da doğru.
Buzluktan çözdürüyoruz. Evet, şimdi fırından çıkarma vakti geldi. Yaklaşık 25 dakika, 30 dakika falan o civarda. Ama en azından artık bir ortalama süremiz var.
Nasıl kızarmış ama, nasıl kızarmış ama.
Bir şey inanılmaz güzel kokuyor.
Ben alayım mı hayatım onu? Bekle, bekle hayatım.
Hayır, ben yapabilirim.
Hayatım.
Yaptım. Hiçbir işe yaramıyor.
Şimdi biz buna şerbetini dökeceğiz.
Evet.
Daha sonra kakaolu, pudra şekerli bir karışım. Üzerine sepeleyeceğiz ama çektikten sonra...
Karışımı da siz görmeden hemen doldurdu buraya.
Hayır ama karıştırmadım zaten, buna daha şey konacak.
Hemen.
Anne usulü kontrolle soğuduğuna kanaat getirdim.
Değil mi? O bebeklerde de böyle şeye mi koyuyorlardı?
Şimdi dirsek sokuyorlar.
Dirsekten. Niye böyle şeyler yaparlar ki?
Ya da şey yapıyorlar böyle biberonu şuraya. Buralar ince deri ya.
He.
O yüzden. Ha, dirsek suda yıkama suyu için dirsek.
Ha, yıkama suyu için.
<laughs> Yani yedikleri şey dirsek su.
Biraz saçma oldu. Ayağını sokuyor falan. Ne oldu? Süt vereceğim çocuğa.
Hayır hayır, mama için burayı.
Evet. Yine Hindistan hijyenliği var üstümüzde.
Şimdi bu <laughs> bir şey diyeceğim. Bunu şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra diyor.
Hı hı.
İlk sıcağı çıktı mı şimdi bunu?
Bence çıkmıştır yani.
Böyle altına hiç bakmadık. Acaba pişti mi ya?
Umarım pişmiştir hayat. Evet. Evet. Suda sıkılınca böyle oluyor işte.
Şimdi bir saatte çekiyormuş. Çok uzun bir süre ya.
Saat evet uzun bir süre. Ama bizim denememiz için yarım saatte kafi diye düşünüyorum.
Ya hayır, yarım saatte sütünü çekiyormuş.
Tamam.
1, 4, 5 saatte buzdolabında bekletin diyor.
Tamam, yeriz biz yarım saat sonra. Buzdolabı beklemesine gerek yok bence. Görüşürüz yarım saat sonra.
Bye.
Şimdi hazırız.
Evet, sütü çekti. <laughs> İnanılmaz tatlı eleğimiz. Şimdi bunu
Onlar da ama büyük elekte falan yapıyorlar. Öyle küçük değil yani.
bilmiyorum, görmedim ki.
Görmedim mi? Ne demek görmedim?
<laughs> Yapılışını görmedim.
O kadar YouTube videosu izliyorsun. Hiç mi görmedin ya?
Ha orada.
Hayatım ne yaptığının farkında mısın?
Tamam işte bol kakaolu güzel olur. Her yeri kakao yaptım var ya, Allah affetsin beni.
Bu yeşil fıstık bundan mı oluyor?
Aynen hayatım. Otları rondodan geçiriyorlar.
Sen onu oraya koyacaksın ama onun altında da şey vardı.
Hı hı. Ne vardı?
Kakao döküldü ya altına.
Ha sildik ya.
Eline bak.
Ha. <laughs>
Diye düşünüyorum.
Yani krema koydum bir kere içine.
Evet, bir kere krema koydum.
Biliyorsunuz krema olmadan.
Gerçi tava böreğine de çok uğraşmıştı. Öyle böyle değil. 2-3 saat sürdü. 2-3 kere pişti falan. Ama herhangi bir verim yoktu.
Alamadık hayatım. Hiç verim alamadık. Dur şunu az geldi. Şunu biraz.
Evet. Dilimler biraz büyük olmuş. Bir şöyle.
Yalnız usta hala çıtır.
Evet. Duyuluyor mudur sesi?
Bilmem.
Şuradan şöyle.
Evde deneyebilirsiniz.
Evet.
Ama arada tabii dışarıdan da almak şart.
Evet.
Çünkü dışarısı gibi olmuyor.
Biraz meşakkatli. Daha doğrusu uzun sürüyor yani. Hemen yemek istiyorsanız.
Dışarısı gibi olmuyor yani.
Hazır mısın?
Ben hiç hazır değilim şu an, benimki bayağı parçalandı, paramparça oldu.
<laughs> Çünkü inanılmaz büyük kesmişsin.
Ben biraz büyük kesmişim. Yiyelim hadi.
Bak.
Asıl çok güzel olmuş.
<laughs> Kakaosu boğazıma kaçtı. Ama çok iyi olmuş.
İyi misin?
Hiç karnına bir su falan getirme ama, tamam mı? Öleyim ben burada.
Ben senin ağzının ayarını bilemem ki şimdi sen ne kadar istiyorsun.
Ay. Çok güzel olmuş. Biraz boğuldum. Böyle <gasps> diye içime çekince kakaodan.
Bence güzel.
Sen yedin, bitirdin zaten. Siz daha küçük keserseniz daha rahat yiyebilirsiniz. Ben senin kadar parçalamadım yani, bilmiyorum. Belki de sorun <laughs> sendedir. İnanılmaz şekerli değil. Böyle hafif tatlı.
Aynen. Bu arada bu bizim ilk videomuz. Planlar çok fazla, çok fazla yere gidip çok fazla şeyler çekeceğiz. Sadece yemek olmayacak. Araya biraz gezi de ekleyeceğiz. Umarım beraber yapar, beraber yer, beraber gezeriz. Sizleri de böyle kanalda görmek bizi mutlu eder. Umarım siz de bu şeye dahil olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek vermek isterseniz abone olup like atabilirsiniz.
Instagram kanalını Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Aynen, Instagram adresimiz de var. Girişte şuralara bir yerlere bıraktık.
Satın aldım yeni. Instagram'dan yeni böyle bir parsel aldım.
Tatlı beyin de gitti ya şu an.
Keserim ki oraları.
Aynen.
Beğenmediğim yerleri keserim. Harbi efsane olmuş yalnız. Şaka maka bayağı efsane.
Şok oldum ağzına soktuğum zaman.
Çok güzel ama.
Güzel. Neyse arkadaşlar. Benim kocam <laughs> yesin. Görüşürüz.
Yalnız harbi güzel olmuş.